Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve thalithu mines semaniyeti, cümleye mudaf olan o sekiz taneden, sekiz kelimeden kaçıncısı? Üçüncüsü kelimeti ayetin, ayetin kelimesidir. Bir mana alametin. O ayet, ayetin kelimesi nedir?
Alamet.
Alametin anlamındadır. Feinneha, bu alametin anlamındaki bu ayetin kelimesi tudafı cevazen, caizi olarak mudaf oluyor ilel cümletil fiiliyeti. Cümleyi
Fiil.
el mutasarrifi fiiluha, o cümlenin fiili de mutasarrıf olacak. Heh?
B.
Evet, o cümleyi fiiliye mudaf olacak. O cümlenin içindeki fiil de mutasarrıf olacak. Müsbeten ev menfiyen. İster olumlu ister neyle?
M.
Bima ma ile.
M.
İster müsbet olsun, olumlu olsun, isterse de ma ile menfi olsun. Ke kavli şairi bi ayetin yukaddimûnel hayle şu'sen ke enne ala senabikiha mudama. Bir ayetin e, şu delille ki yukdimûnel hayle, yukaddimun değil. Yukdimûnel hayle şu'sen. Onlar atı ne yapıyorlar? Yukdimûnu sürüyorlar. E, şu'sen yani e, böyle toz toprak içinde. Dört nala ne yapıyorlar?
Dört sürüyorlar.
Atı, yani dört nala atı sürmeleri nedir?
Ayeti.
Ay, ayetidir, alametidir yani.
Hmm.
Alamettir. İşte burada ayeti kelimesi ne olmuştur? Yukdimun el hayle cümlesine mudaf olmuştur.
Olmuş.
Keenne ala senabukiha, sanki onun ayakları üzerinde e, vardır ne?
Kan.
Müdama, müdama kan vardır. Ve kavlihi bi ayeti ma kanu duafen ve la uzla. Evet, bir ayetin şu alametli ki ma kanu, onlar değiller. Ne değiller? Duafa, zayıf ve la uzla, acizde. Yani aciz ve zayıf olmamaları nedir? Alametidir.
B.
Oldu değil mi? Şimdi burada da ayetin olmuştur. Ma kanu duafen cümlesine mudaf olmuştur. Ve dikkat edin, öncekinde mudaf olduğu e, cümlenin içerisinde fiil mutasarrıftır ve müsbettir, olumludur. Buradaki mudaf olduğu cümlenin içindeki fiil e, menfidir, ma ile ve mutasarrıftır.
B.
Hâzâ kavlu sahibil kitap, bu kimin görüşüdür? Kitabın sahibinin görüşüdür. Şu kapıya bir baksana. Kitap, kitap kimin kitabıdır? Sibeveyh'in kitabıdır. E, Sibeveyh'in kitabıdır. E, kitap isimli bir kitabı vardır Sibeveyh'in. Onun görüşüdür bu.
Ve kîle yecibu idafetuha ilel müfredi. Bir görüşte var diyor. Müfrede idafesi vaciptir bu ayetin kelimesine. Nehu kavlihi teala otur. İnne ayete mülkihi en ye'tiyekumut tabute. Dikkat edin, buradaki e, ayetin kelimesi mülke mudaf olmuş. Mülk de nedir? Müfrettir. Müfrede mudaf olmuştur. İnne ayete mülki, onun saltanatının ayeti, alameti nedir? En ye'tiyekumut tabut, size tabutu getirmesidir.
O tabut bildiğimiz ölüler için kullanılıyor.
Yok. Musa, Musa Aleyhisselam'ın kalıntıları vardı onun içinde.
Böylesi.
Ee, tamam.
Böylesi.
Evet. Oldu mu?
Böylesi.
Evet. Tabutu getirmeleri onun saltanatının alametidir.
Hı.
Evet. Burada ayet mülke mudaf olmuştur. Müfrettir yani, müfrede mudaf olmuştur. Bir görüş öyle diyor. Müfrede mudaf olması vaciptir böyle. Cümleye mudaf olmaz diyor yani. Zayıftır. Kıyla. Ve rabi'u, dördüncüsü zu. Fi kavlihim izheb bizi teslem. Cümleye mudaf olanların dördüncüsü zu'dur. Evet, fi kavlihim izheb bizi teslem. Fel ba'u, bu izheb bizi teslem'deki bu ba, evet, fi zalike, e, buradaki ba zarfiyeti nedir?
Güzel.
Zarfiyettir. Fi anlamındadır yani.
Evet.
Ha. Ve zi sıfatın li zemenin mahzufun. Buradaki zi mahzuf bir zamana mudaf olmuştur. Orada bir vakit hasfa uğramış. O zaman bizi yani bir fi'dir.
Bir.
E, zi ile fi'nin arasında da bir ne var? Vakit. Yani fi vakti oldu.
Var. Böylesi.
Thumma kâlel ekserun, sonra çoğunluk dediler ki hiye bu zi, hiye bu zi bimana sahip, sahip anlamındadır. O zaman ne oldu? İzheb fi, fi vakti sahibi. Oldu mu?
Evet.
Böylesi.
Evet. Fel mevsufu nekiretün. Mevsuf oradaki vakittir. Nekire olacak. Ee, sahip de ne oluyor? Onun sıfatı oluyor. Oradaki e, sahip anlamındaki zi de ne oluyor? O nekrenin, o vaktin ne oluyor?
Sıfat.
Sıfatı oluyor. Nekre olacak tabi o vakit. Ey ibare şöyle diyor. Ey izheb fi vakti sahibi selametin. Fi vakti sahibi selametin.
Sen.
İşte burada ba fi anlamındadır. Ve orada bir zaman, yani vakit hasfa uğramış. Zi de sahip anlamındadır. Ee, ve mevsufu da nedir? Nekredir vakit.
Evet. Ve cümle kendisinden sonraki teslem cümlesine olmuş, mudaf olmuş. Bu manadaki sahip anlamındaki zi. Ey fi vaktin, o vakitteki huve mazinnetü selameti. Selamet mahalli olan vakitte yani. Git. Ve kıyle bimane ellezi. Buradaki zi nedir? Ellezi anlamındadır da deniliyor. Fel mevsufu hinizin. O zaman mevsuf yani vakit efendim söyleyeyim marifetin olur.
Hmm. Marif.
Yani el vakit diyeceğiz o zaman. Çünkü zi nedir? Ellezi anlamında. Mevsul da marifelerdendir. Marife anlamında olunca o zi'den oluyor, marife oluyor.
Hmm.
O zaman e, onun sıfatı sıfat olursa mevsufu ne olacak?
Marif.
Marif olacak.
Marifet.
Şu sıfat mevsufuna uyar. Vel cümletu sılatun. O kendisinden sonra gelen teslim cümlesi ne olur?
Sınır.
Sıla.
Sılası olur. Sıla cümlesine zaten la mahalle minel.
Evet.
O i'rabta mahal yoktur.
Yok.
Yani mudaf olmuyor o zaman ha.
Evet.
Evet. Vel aslu, ibarenin aslı nedir? İzheb fil vaktillezî teslemu fihi. Oldu inşallah. Ba yine fi anlamında. E, zaman orada hasfı uğramış vakit. He? E, zi ellezi anlamındadır. Vaktin sıfatıdır. Marif oluyor tabi. Mevsuf da marif oluyor. Kendisi de çünkü marife anlamındaki e, e, ma, marife olan ellezi anlamındadır. Değil mi? Cümle zaten e, i'rabta mahalli olmadığı için sıla cümlesine mudaf olamaz. O da mudaf olmaz. Vel hamisu ve sadisu ledun ve reisü. Beşincisi ve altıncısı. Cümleye mudaf olanların beşincisi ve altıncısı ledun ve reisü kelimeleridir.
Altı.
Feinnehuma yudafani cevazen ilel cümleti fiiliyeti. Caiz olarak cümle-i fiiliye mudaf oluyorlar. Elleti fi'luha mutasarrifun. Fiilin olacak.
Altı.
Tasarruf olacak.
Ve yüştarıtu kevnuhu müsbeten. Hem mutasarrıf çekilen olacak hem de müsbet.
Müsbet.
Yani olumlu olacak. Bi hilafihi ma'a ayetin. Ayetinin hilafına.
Altı.
Çünkü ayetinde mudaf olduğu cümlenin içindeki o fiil müsbet de olabilir, menfi de olabilir.
Mudaf. Fi.
Evet. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Feledun hiye ismun limebde'el gayeti. Zemaniyeten kânet ev mekaniyeten. Ledün e, ismi, hiye bu ledün ismin isimdir. Neyin? Limebde'el gayeti. Gayenin başlangıcının ismidir. Zemaniyeten kânet ev mekaniyeten. İster zaman olsun ister mekan.
Mekan.
Yani ledün her iki anlamında da kullanılabilir. Zaman anlamında da olabilir, mekan anlamında da olabilir. Ve min şevahidiha kavlu şair, şair sözü onun delillerindendir. Lezimna ledün se'eltumuna vifagakum felâ yekum minkum lil hilâfi cunuhun. Lezimna bize lazım oldu. Ledün bu yana. Neden bu yana? Bak başlangıçtır ha.
M.
Başlangıç.
Anlaşıldı değil mi?
Böyle.
E, neden bu yana? Evet, seeltumuna istemenizden bu yana. Yani sulhu istemenizden bize lazım oldu.
Dan bu yana.
Vifakakum size muvafık olmak.
Böyle.
Evet. Felâ yekum minkum lil hilâfi cunuh. Artık sizden de felâ yekum olmasın minkum sizden de lil hilâfi muhalefet için cunuhun bir meyil olmasın.
Olmaz.
Muhalefete bir meyil olmasın.
Olmaz.
Buradaki e, gayenin başlangıcını ifade eden bu ledun seeltumuna cümlesine ne olmuş? Mudaf olmuş. İstemenizden bu yana diyoruz. Bak. Oldu.
Bel.
Ve emma reysu, reysu'ya gelince feyye masdaru rafe, rasenin masdarıdır. İze abta'a anlamında olursa. Yavaş olmak anlamında. Ve umilet muamelete esma'z zaman. Bu e, reysu ismi zaman muamelesi görür. Fi, ne hususta? Fil idafeti lil cümleti. Cümleye mudaf olmak hususunda ismi zamanın muamelesini görür.
Böyle.
Hı? Kema umilet esma'ul masadır muamelete esma'z zaman. Kema nasıl ki umilet esma'ul masadır, e, efendime söyleyeyim, ism mastarlar muamele gördüğü gibi. Neyin muamelesini? Muamelete esma'z zaman, ismi zamanların muamelesini gördüğü gibi. Fil, fit tevkit, vakit anlamını almak hususunda.
Bel.
Yani şöyle, e, ismi mastarlar vakit anlamına almak hususunda ismi zamanların muamelesini gördüğü gibi reisü de cümleye mudaf olmak hususunda ismi zamanların muamelesini görür.
Bel.
Tamam.
Bel.
Evet. E, ismi ismi şey, mastar vardır, bir de ismi mastar vardır. Mastar nedir çocuklar? Mastar fiiliyle aynı lafız.
Böyle.
Olan.
Tamam.
Ne?
İsm mastar nedir? Fiiliyle aynı lafızı değil. Ama ism mastarla ism mastar aynı anlamdadır.
Böyle.
Bel.
Tekelleme yetekellemu tekellumen nedir?
Tek.
Mastardır.
Master.
Ama kelam niye?
İsmi master.
Ta yok. Anladın mı?
Ne?
A'ta yu'ti i'ta'en nedir?
Ya. Master.
Mastardır. İ'ta'en mastardır.
Ben.
Ama ata ism mastardır.
Master. Bel.
Oldu değil mi?
Bel.
Ee, şimdi burada bir soru sorabilirsin. Seydem işte kıtal katelenin mastarı mıdır değil midir? Bu kıtal mastar mıdır, ism mastar mıdır?
Bel.
Onda da e, kateledeki elif yok mesela.
Böyle.
Bel.
He? Ne diyoruz? Kıtal bazen kıtal olarak da ne oluyor? Kullanılan, yani orada ne var?
Biliyor.
Ya var elifin bedelinde.
Ya.
Haliyle nedir bu? Mastardır.
Böyle.
Oldu inşallah değil mi?
Böyle.
Evet. Geçiyoruz. Hı?
Böyle.
Ee, Kekavlike ci'tüke salatel asr. Bakın örnek veriyor işte. Ee, burada salat ismi mastardır. Ee, ve e, ne anlamında kullanılmış? İsmi zaman anlamında. Yani vakit anlamında.
Kullanılmış. Kullanılmış.
Çünkü ci'tüke salatel asrın anlamı ne? Ci'tüke vaktel asrıdır.
Asr. Evet.
Ci'tüke vaktel asrıdır.
Asr.
Oradaki salat vakit anlamında kullanılıyor.
Anlamında.
Ve kekavlihi halileyye rıfkan reysu akdi lübaneten minel arasatil muzkirati uhuda. Halileyye yani ya halileyye.
Böyle.
Ey iki arkadaşım, rıfkan yani irfaka rıfkan.
Evet.
Yani biraz ne yapın?
Dur.
Şefkat edin. Şefkatli davranın biraz.
Böyle.
Evet. Reysu akdi lübaneten. Reysu e, miktarınca e, akdi lübaneten o ihtiyacımı giderecek miktarca o kadar zaman yani. Buradaki reisi artık e, akta anlamında değildir yani.
Böyle.
Zaman, miktar anlamındadır. Evet. E, o ihtiyacımı giderecek e, miktarca o kadar zaman e, ne yapın? E, ne yapın? Biraz şefkat edin. Heh?
Böyle.
E, nereden o ihtiyacımı gidereyim? Mini beyaniye.
Neresi?
Tamam.
Böyle.
Nereden? Minel arasati. Lübanetin ihtiyacım minel arasati. Arasattan olan, o arsada olan, o ar arasat arsa anlamındadır.
Ne?
Böyle.
Yani o e, arsa. Yani o ne? O ar arsa yani o bildiğimiz arsa. E, o ev, evin önündeki o yer mesela.
Boş olan.
Boş yer. Yani
Böyle.
Mekan.
arsa. Ha. Yani o arsadan ne yapayım ben? İhtiyacımı gidereyim.
Dili.
El muzkirat uhuda. O ki e, o e, eski hatıraları ne yapıyor?
Can.
Hatırlatıyor yani. Canlandırıyor. Oradan ne yapayım? İhtiyacımı giderecek kadar bekleyin biraz. Tamam.
Böyle.
İşte burada da reisü e, akdi lübaneten cümlesine ne olmuştur? Mudaf olmuştur.
Olmuş.
Kavli ya lerric es-sabi'u ve es-sabi'u ve thaminu minel kelimeti. Şimdi min kelime es-sabi'u ve thaminu min kelimeti kavlun ve kailun.
Rasa.
Değil mi?
Böyle.
Min orada yoktur çocuklar ya.
Efendim senin?
Orada var mı sizde mi?
Min yok senin.
Yok.
Min yok seyda.
He? Yok değil mi? Senin nuskada var mı?
Yok yani.
Bu nuskada yanlıştır bu ya. O süre. Evet. Es-sabi'u ve sâminu kelim e, Es-sabi'u ve sâminu kelimetu kavlu ve kailu. Yani cümleye mudaf olanların kaçıncısı?
Yedincisi
Yedincisi
Yedincisi ve
sekizinci.
sekizincisi.
sekizincisi, sekizincisi kavl ve kail kelimeleridir.
Bele.
Ke kavlihi kavli yâler ricali yunhidu minna musri'inel kuhula ve şubbana. Tamam.
Bele.
Kavlu sözü. Ne sözü? Yâler ricali. Ey adamlar yetişin sözü. Oradaki lam istigasedir.
Bele.
Evet.
Ee, ey adamlar yetişin sözü yunhidu minna e, el kuhula ve şebbana. Bizden ne yapıyor o? Ee, yaşlıları da gençleri de ayaklandırıyor.
Bele.
Böylesi.
Ne oldukları halde müsri'ine.
Ne?
Süratli oldukları halde.
Ha.
Hayır.
Burada hal zilhalin önüne geçmiş.
Evet.
E, şiir daruretinden dolayı.
Böylesi.
Tamam. Ve buradaki kavl e, ne olmuştur? Cümleye mudaf olmuştur. Yâler ricali e, cümlesine ne olmuştur? Mudaf olmuştur.
Hı.
Ve orada evet onun yerindedir.
Hı.
Ve kavli e, evet ve kavlihi yine şair sözünde olduğu gibi feecebtu kaile keyfe ente bisalihin hatta meliltu ve mellenil avvadi. Evet. Feecebtu ben cevap verdim. Kaile diyene keyfe ente bisalihin. Keyfe ente. Evet. Keyfe ente diyene ne yaptım ben? Cevap verdim.
Cevap verdim.
Ne diye cevap verdim? Bisalihin efendime söyleyeyim iyiyim diye.
Bele.
Anlaşıldı değil mi?
Evet.
İyiyim diye cevap verdim. Hatta meliltu artık diyor bıktım. Ve mellenil avvadi ve ziyaretçiler o ben ne yaptı? Bıktırdı yani ha.
Hı.
Evet.
Anlaşıldı değil mi?
Böyle hocam.
Ee, işte burada da gaile kelimesi ne olmuştur? Cümleye mudaf olmuştur.
Olur.
Keyfe ente cümlesine olmuştur, mudaf olmuştur. Cümle ismidir değil mi?
Böyle hocam.
Evet. وَلَمَّا كَانَ لِهَذِهِ السِّتَّةِ ne zaman ki bu altı tane için olunca nudratun nadirlik ehmelel musannifu zikraha, musannif ne yaptı? Onların zikrini ihmal etti. E, yani nadir kullanılınca bu altı tanesi musannif onları zikretmedi. Oldu. Efendime söyleyeyim. E, fil muhtasarı, şu muhtasar kitapta. Bu fevaitte ne yapmadı? Onları zikretmedi. Varaşaha biha. Tabi onlara ne yaptı? Musannif e, işaret etti. Evet. Evet. Varaşaha biha. E, evet. Kitabehu varaşaha biha. Evet. Onları onları e, evet. Dört terşih e, terbiye demektir. E, ve güzel e, değil mi?
Böyle.
E, ve husnul kıyam alel mal. Fekeennehu kinayetun anit tezyin. Burada tabi tezyinden nedir?
Kime?
Kinayedir. Varaşaha biha. Evet. Bunlarla ne yaptı? Tezyin etti.
Hangisi?
Kitabehu el-Mughni. Mughni isimli kitabını.
Kitabını.
Raşaha eşare anlamında da geliyor yani. O, o anlamında veriyorlar yani.
Evet.
Oldu değil mi?
Evet.
فَلَمَّا رَأَيْتُ الْكُتُبَ الْمُتَدَاوَلَةَ غَيْرَ مُتَكَفِّلَةٍ لِهَذِهِ. فَلَمَّا رَأَيْتُ ben ne zaman ki gördüm el kutubel mütedavelete gayr mütekeffiletin lihadihi, o baktım ki o yazılmış kitaplar bunlara ne olmuyor? Ee, kefil olmuyor. Bunları içermiyor. He.
Evet.
Evrettuha fi hazihil evrak. Şu yapraklarda ne yaptım ben onları e, yazdım.
Evet.
Evet. Ma'al emsileti ve şevahidi, misalleriyle, delilleriyle beraber. Niye şefkaten li tullab zaman, zamanın talebelerine ne olsun? Şefkat olsun diye.
Evet.
İzil galibu ala tab'ihim, onların tabiatı, galibi diyor, onların tabiatı nedir? El keslanu, e, tembellik yani.
Evet.
Ne hususta?
Evet.
Fi tetebbu'i emsali hâzâ. Bu gibilerini araştırmada ne yapıyorlar?
Tembellik.
Tembellik yapıyorlar. El hamisu minel cümleti leti leha ma'na. Yeter.
Mesela.